Bugün 2 Ocak 2022 Pazar. Ay 02.02'de Oğlak Burcu'na geçti. Hayata daha rasyonel ve ciddiyetle bakabiliriz. Aile büyükleri ve iş hayatına dair konular gündeme gelmeye başlıyor. 10.09'da Merkür Kova Burcu'na geçiyor. 10 Mart'a kadar grup çalışmaları, organizasyonlar gündemde olabilir. Halkın ve azınlıkların hak arayışları güçlenebilir. İletişim sektöründe teknolojik ilerlemeler gözlemlenebilir. 19.19'da Ay Uranüs'te üçgen açı yapıyor. Duygusal anlamda sürpriz ve güzel durumlar yaşanabilir. 21.33'te Oğlak Burcu'nda yeniay gerçekleşiyor. Yeni ayın genel ve burçları etkilerinden bugün saat 15'te Instagram'dan canlı yayında bahsedeceğim. Sizleri yayınıma beklerim. Çok şanslıyım. Sürpriz güzellikler yaşıyorum. Olumlamasını yapabilir. Yavacı tesmasını 196 kere zikredebiliriz.